Hani Gürbüz Bilgievi öğrencileri Diyarbakır'ın tarihi mekanlarını gezdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Hani Gürbüz Bilgievi'nde eğitim gören öğrencilere Diyarbakır'ın tarihi mekanlarını gezdirdi. Büyükşehir Belediyesi, kent merkez ve kırsalda yaşayan çocuklar ve gençler için Diyarbakır'ın tarihi ve turistik yerlerini tanımaları amacıyla düzenlediği Gez Gör Diyarbakır etkinlikleri devam ediyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı'nca düzenlenen etkinlik kapsamında Hani Gürbüz Bilgievi öğrencileri, Keçi Burcu ve Burç'taki Özde Aydın'ın KÜLL Esmaül Hüsna sergisini gezdi, Ongözlü Köprü ve Gazi Köşkü'nü görme imkanı buldu. Öğrencilerden İpek Ekin, arkadaşlarıyla birlikte Diyarbakır'ı gezme fırsatı bulduğu için mutlu olduğunu söyledi.
Arkadaşlarımla geldiğim için mutluyum.
Ekin, Diyarbakır'ı gezmekten dolayı duyduğunu memnuniyetini dile getirerek, "Diyarbakır'ın tarihini, kültürünü gezerek öğreniyoruz, heyecanlıyım," dedi.
Diyarbakır'ın tarihini, kültürünü gezerek öğreniyoruz. Heyecanlıyım.
"Bol bol fotoğraf çektim." Hayrunnisa Yıldız da Diyarbakır'ı ilk defa gezme fırsatı bulduğunu belirterek mutlu olduğunu aktardı. Öğretmen ve arkadaşlarıyla beraber eğlenceli vakit geçirdiğini ifade eden Yıldız, şöyle konuştu. "Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün bol bol fotoğraf çektim. Hani'ye gittiğimde arkadaşlarıma da göstereceğim. Onlara da buraya gelmeleri için tavsiyede bulunacağım. Diyarbakır'ın kültürünü tanıdım." Deniz Ekin ise daha önce de Diyarbakır'ın tarihi yerlerini gezmediğini ama öğretmen ve arkadaşlarıyla gezmenin kendisinde ayrı bir his uyandırdığını aktardı. Ekin, şunları kaydetti. "Hocalarıma beni buraya getirdikleri için teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım. Diyarbakır'ın kültürünü tanıdım. Tarihi yerlerine gittiğimde Diyarbakır'ın tarih bakımından zengin bir yer olduğunu anladım. Herkesin buraya gelip dolaşmasını tavsiye ederim."
Bugün sevgili öğretmenlerimiz bizi buraya On Gözlü'ye getirdi ve çok mutluyum. Yani emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bugün bol bol fotoğraflar çektim. Hani gittiğimde arkadaşlarıma göstereceğim. Onlara da buraya gelmeleri için tavsiyede bulunacağım.
Diyarbakır'ın daha önce tarihi yerlerini gezmemiştim. Hocalarımın beni buraya getirmeleri için teşekkür ediyorum. Diyarbakır'ın kültürlü, zengin yerlerini gezdim. Tarih yerlerini. Diyarbakır tarihi olarak zengin bir yer. Diyarbakır'ın tarih bakımından zengin bir yer olduğunu, herkesin buraya gelip dolaşmasını tavsiye ediyorum.